Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte The Lost Uncle oyunun demosuna bakıyoruz. Ve oyunun sesi yüksek olabilir. Çünkü ayarlar menüsü yok. Ne yazık ki. Hadi başlayalım.
Hey, you there? Hello? T?
Yep, I'm here.
You got anything?
Nope.
That's all you're gonna say?
Yep, I'll let you know when I find something.
Tamam, oyun böyle başlıyor ama ne yazık ki oyunda ayarlar menüsü yok. Hiçbir şey ayarlayamıyorsunuz. Mecbur bilgisayardan kıstım sesini. Ama ses çok geliyor yine de. Yapabileceğim bir şey yok. Öyle merak ettim bakayım dedim ama çok da tutuluyor aynı zamanda ne yazık ki. Böyle bir Ha, kedicik var.
Hey, Daniel! I guess I could start with the lookout tower over there.
Where exactly? Yeah, no worries. I can see it on the map. Well, I might as well go to bed for now. It's quite a distance.
Yeah, I know. Bye then.
Take care. Yeah, and wake me up when you get there.
Oh my gosh, little birds.
Bu ne?
Oh, they look hungry. Hey, wait here.
Kuştan başka her şeye benziyorlar.
I'll find you something to eat, okay?
Bilemedim, oyun pek diye gö- gözükmüyor ama. Her şey grafik demek değil ama bilemedim. Ne bulacağım ki ben bunlara? Buradan mı bulacağız acaba? Find this tree. Tamam. Bir saniye, gözüm kaşındı. Gözüm de kaşınacak zamanı buldu. Ah. Şimdi bu ne? Kuşlara bir şey bulamadım. Yapabileceğim bir şey yok. Yüzebiliyor musun? Tabii ki hayır. Ha, burası açılmıyor. E Bir şöyle çık bakayım. Hiçbir şey anlamadım ben bu oyundan. Belli ki indie bir oyun. Çok belli zaten. Ama daha güzel olabilirmiş sanki ya. İlk önce kuşlara yemek bulacağız herhalde. Ama nereden bulacağım onu bilmiyorum. O yüzden bir geri döneceğim. Ha, aynı zamanda bu oyunun demosu sonuçta çıktığı zaman çok farklı olabilir. Ama ne kadar değiştirecekler ki? Grafiklerini falan değiştirirler de. Grafik çok önemli değil zaten. Dur bir dakika, şurada bir şey. Bak mesela çok tutuluyor. Size yiyecek bulmak lazım da nereden? Bu ne?
Oh, look, an earthworm.
Tamam, solucan bulduk.
Hey, I found your helmet.
What color is it?
It's brown.
Huh. Then it must be yours.
Oh, I don't even remember that. <laughs> I was stealing your helmet anyway.
Yeah, I remember throwing yours in the creek, so your uncle had to make you a new one. Hey, if you find my helmet, let me know, okay? It's still the original gray one. I was pretty jealous you got a new one, but I admit it was my own fault.
Yeah, yeah, I'll let you know when I have time.
Tamam, şu anahtarı alabilir miyiz?
Hmm, some sort of a key.
Aşağı atladım neredeyse. Biraz tutulabilir, kusura bakmayın. Yapabileceğim bir şey yok. Ayarlarını en düşüğe çekerdim. Bir tek o ayar var ama onun için de menüye gitmek gerekiyor. Menüye gidince oyun sıfırlanıyor bu sefer de. Selam kedicik. Bir dakika, ben niye buraya geldim ki? Heh.
Here you go.
Verdin mi? Bir tane bulduk daha. Başka nerede var ki? Şimdi hızlıca buraya geldim. Maksat sizi bekletmemek. Hemen açalım şunu.
I'm going in.
Ha, şeye gideceğiz.
Jesus, it's dark in here.
Hı, burası
Hello? Is anyone down? Ah, it's getting kind of embarrassing.
bir alt yazı koyaydınız iyi olacaktı.
Oh, interesting glowing flowers.
Neyse, şey diyecektim. E, kuşlara yemek aradım ama bulamadım. İki tane daha bulmamız gerekiyordu ya, bulamadım. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Buradan gidelim artık.
Oh, my knee!
Ya.
Doesn't anyone here know what an elevator is? Oh, an elevator. Thanks.
Ha, burada bir tane şey var. Ne bunun adı? Asansör.
Are you kidding? Oh, this elevator's probably not gonna work.
Harika.
I hope Dan has a contact for repairman. Dan, I found an elevator somewhere near a big hole leading out, but the generator is empty and probably not working. Do you know any other way up?
Hmm. If you take it through the cave, you'll find a second exit. The elevator will take you to the wrong part anyway, and then you'd have to climb down somewhere.
Okay, thanks. I'll give it a try.
Tamam. Bu oyunun çıkmasını bekleyeceğim çünkü çok merak ettim çıktığında hikayesini ve hani oyunun amacını gerçekten merak ettim. Amcamızı bulmak üzerine ama bilemedim başka şey var mıdır amacı. Buraya şey lazım, tahta galiba. Şunu alalım. Bu mu? Evet. Koy bakalım.
Oyun grafiklerini en düşüğe almak zorunda kaldım bu arada. O yüzden bir video durdurdum.
<coughs>
Heh, tırmanabildik, tamam.
Damn, what a height. <coughs>
Tamam, şuradan devam.
Now don't fall down. Wow, what the hell is this place? Hey, Dan, have you ever seen a giant rock with a glowing cut diamond sign?
Uh, no, but I can look it up online. Just give me a minute.
Sure, thanks.
Tamam. Buradan mı gideceğiz? Şurada bir şey, delik var. Koş bakalım. Burada yeşil bir şey var. Bunlar ne? Dur bir dakika, bekle. Yakınlaş. Allah Allah, neyse. Alınmıyor. Dokunulmuyor. Tamam. Buradan değil o zaman, şu taraftan. Bu arada şuradan gitmeden önce bir şeye bakacağım bir saniye. Merak ettiğim bir olay oldu. Tekrar gitsene şuradan. Yaratık falan çıkıyormuş bir de birden. Oyun birden korku oyuna dönüyor macera oyununda. Heh, burası neresi mesela? Buraya atlamak istemiyorum. Atlayalım mı? Atlanmıyor mu? Ha, okey. Atlanmıyormuş ki zaten. Bug'a soktum kendimi. Hayır. Ha, tamam. Atlanmıyormuş zaten. Ha, farklı bir yol bulmuşuz. Okey. Yine buraya geldik.
Steve? I don't like this at all. I haven't found anything specific or verified. But on Reddit they write about how diamonds didn't used to look like they do today, and it rather represents different realities and dimensions. Whatever that place is, get out of there.
Ne?
What's going on?
Ne diyorsun?
Steve?
Sanırım az önce benim atlamak istediğim yere gittik. Yanlış duymadıysam amcası sanırım, telefondaki amcasıydı. Şey dedi. İşte senin gördüğün o sembollerle uyuşmuyor mu ne dedi bizim gördüğümüz, öyle bir şey dedi galiba. Yanlış da duymuş olabilirim. Sanırım orada farklı bir gerçeklik mi var dedi, öyle bir şey dedi. Tam duyamadım. Altyazı da olmadığı için.
Tamam. The Lost Uncle böyleydi. Oyundan bir şey anlamadım. Çok iyi bir demo değildi bence. Oyunun bayağı geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, bakalım. Ee, birkaç tane birkaç tane de bayağı bug vardı. Onlar olur. Çünkü demo adı üstünde. Demoda bug olmaması imkansız gibi bir şey. Ee, bakalım umarım çıktığında farklı bir oyun olur. Şu müziği de bir kısamıyoruz da neyse. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. The Lost Uncle'la ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.